Cevaplı test 10'dayız. İlk soruda demiş ki 3 işçi bir işi 16 günde bitirebilmektedir diyor. Buna göre bu işçilerin iki katı hızla çalışan 4 işçi aynı işi kaç günde bitirir diye sormuş. Bir kere şöyle söyleyelim. 3 işçi diyor. Çalışma hızları A ve kaç günde bitiriyorlar? 16 günde. Sonra bu 3 işçinin yerine 4 işçi geliyor ama çalışma hızları ilk 3 işçinin 2 katı. O zaman çalışma hızlarına 2A dedim. Bunlar kaç günde bitirir diye orantı kurduğumda buradan A'lar sadeleşir. Tabi bunlar çarpım durumunda. Aman ha, çarpım durumunda. Peki A'lar sadeleşir. Buradan 3 çarpı 16 eşittir 2 kere 4'ten 8x'e eşit olur. 8 ile 16 sadeleşir. 2 kalır. Buradan x de 6 çıkar. O zaman çalışma hızı diğer işçilerin 2 katı olan 4 işçi bu işi 6 günde bitirir. İkinci soruda birbirini çeviren A, B, C gibi 3 tane dişli çarktan A çarkı 2 devir yaptığında B çarkı 5, C çarkı da 7 devir yapmaktadır diyor. Çarkların toplam diş sayısı 118 olduğuna göre en küçük çarktaki diş sayısı kaçtır diye sormuş. Şimdi burada az devir yapanın üzerinde çok dişli olması gerekir. Çünkü az devir yapıyorsa çevresi diğerlerinden daha büyüktür. Ama alınan yollar yani yapılan işler birbirine eşittir. O zaman buradan A'nın 2 ile B'nin 5 ile C'nin 7 ile ters orantılı olduğunu söyleyebilirim. Ve bunların orantı sabitini de K derim. O zaman A eşittir K bölü 2'dir. B eşittir K bölü 5'tir. C eşittir K bölü 7'dir. Buradan bunları toplarsam A artı B artı C eşittir K bölü 2 artı K bölü 5 artı K bölü 7'dir. Zaten dişlerin toplamının 118 olduğunu burada bize vermiş. O zaman 118 eşittir. Bunlar nerede birleşir? Tabii ki 70'te. O zaman bunu 35 ile, bunu 14 ile, bunu da 10 ile genişletecek olursam 35K artı 14K artı 10K bölü 70 olur. Buradan yan tarafa devam edecek olursak 118 eşittir 59K bölü 70'tir. 59'da 118 sadeleşir. Burada 2 kalır. Buradan da K eşittir 140 çıkar. K eşittir eğer 140 ise bize en küçük çarktaki dişli sayısını sorduğu için o da zaten C olmakta. O zaman C eşittir K bölü 7 ise K 140'tı. Buradan C'deki diş sayısı K bölü 7'den 20 çıkar. Buradan da cevap A seçeneği olur. Üçüncü soruda aynı güçte olan X tane işçinin günde 18 saat çalışarak 40 günde bitirdiği bir iş, işçi sayısı 10 arttırılarak günde 12 saat çalışılarak 30 günde bitirilebiliyor demiş. Buna göre X aşağıdakilerden hangisi olmalıdır diye sormuş. Bir kere aynı işi yapıyorlar ve aynı iş için harcanan enerjilerin birbirine eşit olması gerekiyor. Çünkü güçleri, işçilerin güçleri yani birim zamanda yaptıkları işler birbirine eşit. O zaman X tane işçi 18 saat çalışarak 40 günde bitiriyordu. İkinci durumda ne oluyordu? 10 işçi ekleniyor. Yani X artı 10 tane işçi 12 saat çalışarak 30 günde bitiriyor. Bunlar birbirine eşit. Bunları birbirine eşitlediğimde sadeleştirmeleri yapalım. 12 ile 18 sadeleşir. Burada 3, burada 2 kalır. 3'ler sadeleşir. 4 ile 2 sadeleşir. Burada 2 kalır. O zaman 2x eşittir x artı 10'dur. Bu x'i bu tarafa attığımızda x eşittir 10 çıkar. Buradan da cevap D seçeneğidir. Dördüncü soruda bir traktörün büyük arka tekerleğinin yarıçapı küçük arka tekerinin yarıçapının 2 katıdır demiş. 60 metrelik mesafede küçük tekerlek büyük tekerlekten 20 devir fazla yaptığına göre küçük tekerleğin çevresi kaç metredir diye sormuş. Şimdi burada ben şöyle kabataslak size bir traktör çizdim. Hep kırmızı traktör gördüğüm için kırmızı yaptım tabii traktörü. Birinin yarıçapı 2R, diğerininki R olarak aldım. Çünkü biri diğerinin iki katıdır. Yani büyük olan küçük olan iki katıdır demiş. Çevrelerine bakacak olursak çevreyi nasıl buluyorduk? 2 pi r ile buluyorduk. 2R olanın çevresi 4 pi r'dir. Küçük olanın çevresi 2 pi r'dir. Alınan yollar eşit ve 60 metre. Bakın yani çevresi 4 pi r olan 4 pi r olan tekerlek n tur atmış. Bu eşittir 60'tır. Çevresi 2 pi r olan tekerlek n artı 20 tur atmış. Bakın burada 20 devir fazla yaptığını söylemiş. Bu da eşittir 60'tır. İkisinin de aldığı mesafeler eşitse bunlar da birbirine eşittir. O zaman 2 pi r çarpı n artı 20 eşit olmalı 4 pi r çarpı n'e. Buradan 2 pi r ile 4 pi r sadeleşir. Buradan 2 gelir. O zaman n artı 20 eşittir 2n'dir. Buradan da n eşittir 20 gelir. Bizden küçük tekerin çevresini istediği için küçük tekerin şunu kullanırız. Yani 2 pi r çevresi çarpı devir sayısı. Artık neyi biliyorum? Çarpı 40 eşittir 60 metre olmalı. Bunlar sadeleştiğinde küçük tekerimizin çevresi yani 2 pi r eşittir 3 bölü 2 çıkar. Buradan da cevap C seçeneği olur. Beşinci soruda iki çocuğun ağırlıkları oranı 5 bölü 7, ağırlıkları farkı 7 kilogram olduğuna göre bu çocukların ağırlıkları toplamı kaçtır diye sormuş. Bir kere çocuklara A ve B dersem ben A bölü B eşittir 5 bölü 7'ymiş. Ben buradan bunu şöyle yazabilirim. İçleri yer değiştireceğim. A bölü 5 eşittir B bölü 7'dir diyebilirim. Ve bunları eşittir K derim. Buradan A eşittir 5K, B eşittir 7K'dır diyebilirim. Şimdi burada bize ne vermiş? Ağırlıkları farkını vermiş. Yani B eksi A eşittir neymiş? 7 kilogrammış. Bize neyi soruyor? B artı A'yı soruyor. B artı A nedir diye soruyor. Bir kere B eksi A 7K eksi 5K'dır. Onu eşittir 7 vermiş ama bize neyi soruyor? Bu ikisinin toplamını soruyor. A artı B eşittir 12K'ydı. Bize yani 12K eşittir soru işareti diye soruyor. O zaman buradan 2K eşittir 7 ise K buradan 7 bölü 2'dir. Buradan yerine yazarsak eğer 12 çarpı 7 bölü 2'den A artı B 42 çıkar. Buradan da cevabımız C seçeneği olur. Altıncı soruda 6 metrelik bir halıyı 4 işçi 3 günde dokuyorsa aynı kapasitedeki 2 işçi 24 metrekarelik halıyı kaç günde dokur diye sormuş. Burada ben şöyle bir şey yapıyorum. Diğer sorularda da belirttim. İşi pay kısmına yazıyorum.
Diğer değişkenleri de diğerlerini de payda kısmına yazıyorum ve iki durumu birbirine eşitliyorum. Ne demek? Yapılan iş ilk durumda 6 metrekare, 6 metrekare, 6 metrekare. Kaç işçi yapmış? 4 işçi. Kaç günde yapmış? 3 günde. İkincide de iş 24 metrekare bölü kaç işçi? 2 işçi. Ama kaç günde? İşte onu soruyor bize. Bunları birbirine eşitlersem 6 metre ile 24 metre sadeleşir. Burada 4 olur. Buradan 2 ile 4 sadeleşir. Buradan 2'dir. Buradan da x eşittir 2 çarpı 4 çarpı 3'tür. Buradan da x eşittir 24 çıkar. Yani 2 işçi 24 metrekarelik halıyı 24 günde dokurlar. Buradan da cevap E seçeneği olur. 7. sorumuzda 4 kilogram elma parasıyla 3 kilogram portakal, 6 kilogram portakal parasıyla 4 kilogram muz alınabildiğine göre 3 kilogram muz parasıyla kaç kilogram elma alınabilir diye sormuş. Bir kere elmaya E diyelim, portakala P diyelim, buradaki muza da M diyelim. O zaman 4 elma eşittir ne? 3 portakal, 6 portakal, 4 orada kal, <laughs> pardon, 4 muza eşit. Peki ben eğer portakalları eşitleyebilirsem birbirine elma ile muz arasında bir ilişkiyi ortaya koyabileceğim. O zaman burada 3, burada 6 olduğu için ben bunları 2 ile genişletiyorum. 4E ile 3P'yi. O zaman 8E eşittir 6P oluyor. Yani 8 kilogram elma eşittir 6 kilogram portakal oluyor. 6 kilogram portakal 4 kilogram muza eşitti. O zaman bu eşittir 4 kilogram muza. O zaman bu ikisi de birbirine eşittir. Yani 8 kilogram elma eşittir 4 kilogram muzdur. 4 ile 8'i sadeleştiririm. 2 kilogram elma eşittir 1 kilogram muzdur. Ama burada bize 3 kilogram muzu sorduğu için eşitliğin her iki tarafını 3 ile genişletirsem 6 kilogram elma eşittir 3 kilogram muz eder. Buradan da 3 kilogram muzla 6 kilogram elma alabileceğimi bulduğumdan cevap da E seçeneği olur. 8. soruda 5 çırak bir duvarı 8 saatte, 2 usta aynı duvarı 5 saatte boyayabildiğine göre bir usta bir çırak birlikte aynı duvarı kaç saatte boyayabilir diye sormuş. Bir kere ben burada ilk önce kapasitelerini karşılaştırıp ustayı çırak ya da çırağı usta cinsinden yazabilir miyim onu bulacağım. Aynı duvarı boyadıklarına göre çırağa Ç, ustaya U dersem 5 çırak 8 saatte boyuyormuş bir duvarı ve bu aynı zamanda 2 usta da bu duvarı 5 saatte boyuyorlarsa yapılan işler eşittir. O zaman bunlar da birbirine eşittir. Buradan gerekli sadeleştirmeler yapıldığında burada 4 kalır. O zaman 4 çırak eşittir usta olur. Yani ustanın 4 çırağın kapasitesine sahip olduğunu buradan buldum. 4 çırağın çalışma kapasitesine, hızına sahipmiş bir usta. Burada diyor ki bir usta bir çırak. O zaman bu orantılardan birini kullanacağız. O zaman ben şunu kullanayım istiyorum. Şunu kullanayım istiyorum. Yani 5 çırak 8 saatte duvarı boyuyorsa bir usta artı bir çırak kaç saatte boyar diye orantı kurmalıyım ki o zaman zaten sonucu bulurum. Buradan içler dışlar yaptığımda x çarpı 5 çırak eşit olur 8 çarpı usta artı çıraktır. Buradan ustanın ben 4 çırak olduğunu bildiğim için x çarpı 5 çırak eşittir 8 çarpı usta yerine 4 çırak yazdım artı çırak. Buradan x çarpı 5 çırak eşittir 8 çarpı 5 çırak çıkar. Çünkü 1 ile 1'in toplamı 1 ile 4'ün toplamı 5'tir. Buradan 5 çıraklar sadeleştiğinde x eşittir 8 çıkar. O zaman bir usta ve bir çırak aynı duvarı 8 saatte boyarlar. Cevap da A seçeneğidir.